Aman bir başkasından bahsederken kendinden bahsettiğini, kendini açığa verdiğini hatırla. Çünkü bir başkasından bahsederken seçtiğin her sözcük ve tonlama büyük olasılıkla senin bilinçaltına ait verilerle seni açığa verecek.
Ya.
O kadar.
Aman Tanrım, otur saatlerce tefekkür et bunu.
Evet.
<chuckles> İnsan beden dilini nasıl okuyabilir ki hocam?
Bir insanın bir başkasıyla nasıl bağ kurduğuna bakarak onun nasıl bir insan olduğunu hemen anlarsınız. 3 soruya yanıt arıyorsunuz. Siz de ben de küçücük çocuk da. Nedir o? Ben yeterli miyim? Ben değerli miyim? Ben güvende miyim?
Hani ne kadar çok duymaya odaklanırsan, doğru dinleme yaparsan o kadar karşındaki kişinin ihtiyaçlarını da ona göre ortaya koymuyor musun?
Harikasınız. Gerçek, samimi yüz ifadeleri ve duygular yüzde oluştuktan sonra kaybolması birkaç saniye alır.
Hımm.
Sahte yüz ifadeleri pat diye düşer. <chuckles> Kaybolur.
Ho.
Bir anda yok olur. Göz ve kaşa çevresine düşünce verileri için bakıyoruz. Ağız ve çevresine de duygu göstergeleri için bakıyoruz.
Hımm.
Zaten insan onu mutlaka verir. Yeterince beklemeyi bilirseniz herkes kendini ele verir.
Vay! Kral sözdü. Yeterince beklemeyi bilirseniz herkes kendini ele verir.